Ee, sonra çalışmaları aldık. Bir şekilde vedalaştık. Ee, artık dönmek gerekiyor eve. Ee, eve döndük ama tabii e, o yoğunluktan sonra böyle sarhoş gibi bir şekilde böyle <laughs> döndük. E, sonra işte, e, verilen hani ödevler var, çalışmalar var, pratikler var. E, onları yapmaya başlıyorum ve hayatımda çok kendiliğinden değişen birçok şey oluyor. E, kendiliğinden hayatımdan çıkan çok şey oldu o dönem. Sigara kendiliğinden çıktı, alkol kendiliğinden çıktı, yeme düzenim kendi kendine gerçekten değişti. E, o enerji alanının içinde, o bağlantıyla birlikte öyle güçlü çalışıyor ki fizik bedeninizde bile birçok şey değişiyor. Şimdi enerjetik alana girmek, e, şu an videonun konusunu <laughs> dağıtacak. O yüzden çok konuya girmiyorum. İlerleyen konularda, videolarda bunları anlatıyor olacağım. E, sonrasında artık böyle aradan altı ay falan geçmişti ama yani şey böyle hasretle yanıyorum.
Dear passengers, aircraft is refueling for three minutes during this period.
<laughs> Bir daha gitmem gerekiyor, bir daha gitmek istiyorum.
Please remain seated, keep your seatbelts unfastened, and do not use over to raise all electronic devices must be disconnected from electrical power supply and turn off.
Ee, ama nasıl gideyim, ne yapayım falan derken arkadaşlarımla konuşuyoruz. Onların henüz yakın dönemde şey yok ama ben <laughs> böyle yanıp tutuşuyorum.
We are sorry that we cannot serve you drinks during this period.
Nasıl gideceğim, ne yapacağım? Sonra bir online bir çalışma yapıyorduk.
Thank you.
Online çalışmada Shivratri e, kutlaması ile ilgili yirmi bir gün var dedi. Shivratri kutlaması olacak aşramda. E, zaman kısa ama gelmek isteyenleri bekleriz diye böyle bir <laughs> online çalışmada bir şey söyledi guru. Ben tabii <laughs> hemen deli fişek. Aa, çağırıyor beni, beni çağırıyor, gitmem lazım, işte davet geldi falan deyip kendi kendime yirmi bir gün içinde işte vizeyi alacağım, uçak biletlerini ayarlayacağım falan. O dönem işte sömestr tatili var, çocukla tatil planımız var falan. Hepsini bir şekilde dedim ki evet tamam, ilk seferinde nasıl gittiysem yine öyle giderim. Deneyeceğim şansımı dedim. Sonra e, bileti aldım ve şey İstanbul'a gittim. İstanbul'da tatilimizi geçirdik. İstanbul'da tatilimizi geçirdikten sonra e, Ankara'ya döneceğiz ve ben artık konsoloslukta randevum var. <coughs> Sonra o gün akşam İstanbul'da acayip bir kar yağışı. Tüm uçuşlar iptal oldu. E, ama ben böyle gitmem lazım. <laughs> Kesinlikle gitmem gerekiyor. Bir şekilde araba kiralanıyorsa, araç kiralanıyorsa gitmem lazım deyip tüm uçuşlar iptal, araç kiralama firmaları hani araba bulmaya çalışıyor herkes.
कृपया ध्यान दीजिए, समय पर उड़ान भरने के लिए सभी यात्रियों से निवेदन है, कृपया अपने बड़े bags को ही overhead bins में रखें, छोटे bags और duty free bags को सामने वाली सीट के नीचे और शीघ्र ही अपने स्थान पर बैठें।
Kar yağışı var. Birçok insan zaten o şeyde, o hava yağışında, o kar yağışında yola çıkmaz.
Now your attention please. Place your big bags only in the overhead bin.
Ama evet, <laughs> şey, kanınıza bir zerk edince bu çılgınlık, oradan artık geri dönüş yok yani.
Small bags and duty free bags must be placed under the seat in front of you and take your seats to expedite boarding. Thank you.
Sonra dedim ki okey, ben araba kiralayacağım ve Ankara'ya döneceğim. Böyle ablamlar ayrı arıyorlar. Herkes böyle bir taraftan arıyor. Sen delirdin mi? Küçük çocukla bu havada yola mı çıkacaksın? Ne yapacaksın dedim. Hayır, çıkacağım. Kendime güveniyorum. Bunu yapacağım. Yapmam gerekiyor falan. Ondan sonra içimden böyle evet şu an <laughs> korku enerjisini seçmiyorum. <laughs> Şu an kendine güveni seçiyorum. Eminliği seçiyorum diyerek. Yani önümü çok zor gördüğüm bir kar yağışında, gecenin bir karanlığında Kiralık bir <laughs> arabayla böyle bir yola çıktım. Ondan sonra gidiyorum ama gerçekten önümü bile görmediğim bir kar yağışı var. Ama içim o kadar emin ki evet diyorum, biz çok rahat gideceğiz. Hiçbir şey olmayacak ve biz gideceğiz eve. Sonra eve ulaştık. Saat böyle gece iki falandı. Yattık. Sabah bir kalktım. Deprem olmuş. Ee, gece üç sıralarında o büyük depremin olduğu zaman. Sonra dedim ki wow, gerçekten gelmesem bir daha hakikaten gelemeyecektim. Ee, ve bu fırsat bir şekilde geçecekti. Sonra dedim ki evet, <laughs> doğru, doğru yoldasın, sen yine buraya gideceksin. Ee, bu sefer tek gidiyordum. Ee, Hindistan'a daha önce gitmiştim ama tek başıma ilk defa seyahat edeceğim ve Hindistan biliyorsunuz güvenliğiyle <laughs> meşhur bir ülke değil.
कृपया ध्यान दीजिए, अगले दस मिनट तक विमान में ईंधन भरने की प्रक्रिया जारी रहेगी।
Ee, orada hiç bilmediğim bir yere gidiyorum.
सभी यात्रियों से निवेदन है, इस दौरान अपने स्थान पर बैठे रहें, लेकिन कुर्सी की पेटी ना बांधें।
Fiziken o insanları tanımıyorum. Ee, onların böyle hem evleri hem aşram olarak kullandıkları bir yer var.
शौचालयों का प्रयोग इस वक्त वर्जित है। धन्यवाद।
Orada kalacağım falan. Yani <laughs> tam bir çılgınlık. Ama, ama eminim yani ben yok, çok doğru bir yere gidiyorum. Sonra gittiğimde hissettiğim şey tamamen e, yuvaya dönüştü gerçekten. Dedim ki evet, şu an çok güzel. Burada her şey çok tamam e, ve çok özel bir gündü. E, Shivratri. Mahashivratri, iki bin yirmi üç Mahashivratri'de gitmiştim ilk tek. Bireysel çalışmak bambaşka bir şey. E, dolu dolu bir hafta böyle baş başa geçti. O enerjiyle birebir uyumlanmak, o bağlantıyı deneyimlemek gerçekten çok güzeldi. E, sonrasında bir, bir kere daha ben yine bireysel olarak gittim. Sonra hep grupla beraber gittik.